İçinde şimdi bir uzaktan bağlantımız var. Haftalık kripto raporu için Kadir Has Üniversitesi öğretim görevlisi Tansel Kaya hocamız hattımızda. Tansel Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Şenol Bey, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de tüm izleyicilerimize selamlıyorum.
Tekrar merhaba. Şimdi bu hafta kripto dünyasında, Türkiye'de ve dünyada ne gibi gelişmeler yaşandı? Buyurun, söz sizde.
Bu haftanın en önemli olayı bizler için Wormhole adını verdiğimiz Solana ile Ethereum arasındaki bir köprüden bir zafiyetin yaşanmasıydı. Bu zafiyet sonucunda 320 milyon dolarlık kripto varlık çalındı. Bu oldukça da olumsuz etkiledi Solana'nın fiyatını ve köprü kavramında sorgulanmasına yol açtı. İlginç biçimde bundan çok kısa bir süre önce Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin de bu köprü yapılarının oluşturabileceği sakıncalarla ilgili bir yazı kaleme almıştı ve bunu Twitter'dan yayınlamıştı. Bizim birçok kripto platformumuz, bu tarz akıllı kontrat platformumuz üzerinde varlıklar mevcut. Ama bu varlıklar bir platformdan diğerine geçemiyor. Yani Ethereum ağında Ethereum adında bir varlık var. Buradaki akıllı kontratlar için kullanılıyor ama bunu Solana kullanıcıları almak satmak istediklerinde direkt olarak buna ulaşamıyorlar. Bunun için arada köprü verilen bir yapının oluşması lazım. Bu da bir çeşit emanetçi. Ethereum ağındaki kullanıcılar bu köprünün Ethereum tarafındaki noktasına varlıklarını getirip emanet olarak bırakıyorlar. Mesela 100 Ether'i getiriyorlar, buraya bırakıyorlar. Bunun karşılığında emanetçi Solana ağında buna karşılık gelen bir token yayınlıyor. Buna da ambalajlanmış Ether veyahut da Wrapped Ether adı veriliyor. Bunlar kaydi altına benziyorlar. Kaydi altında da bizim bankalarımız ne yapıyorlar? Sizlerden belli bir miktar altını emanet alıyorlar, kasalarında tutuyorlar. Bunun karşılığında dijital olarak işlem görebilen bir varlık üretiyorlar. Kaydi altını üretiyorlar. Buradaki yaşanan sıkıntı da şu, saldırgan bu yapıyı da bir zafiyet buluyor ve buradaki W Ether adını verdiğimiz bu kaydi Ether'leri zimmetine geçiyor. Ardından da gerçek Ether'le değiştirerek büyük bir zarara yol açıyor. Bu oldukça sıkıntılı bir durum çünkü Solana tarafında da özellikle bu yapının herhangi bir güvene ihtiyaç duymadığı, son derece güvenli olduğu dile getiriliyordu. Bu tip yapıların güvenliği konusunda bir soru işareti yaratmış oldu. Burada öyle veya böyle bir emanetçi var demiştik. Bu bir kişi veya da kurum olabiliyor, bir akıllı kontrat olabiliyor. Birden fazla bilgisayardan oluşan ve işlemler yapılacağı zaman mutabakata başvuran bir yapı olabiliyor. Ama en nihayetinde bu yapının dışında, yani hem Ethereum'un hem Solana'nın dışında bir yapı ve siz buna güvenmek durumundasınız. Ama Bu kurum hemen var olan W Ether'lerin birebir karşılık bulmasını sağlayacak şekilde Ether ilave ettiğini duyurdu. Hem de bu koddaki güvenlik açığını da kapattı. Bunun ardından da piyasaların hızlı biçimde eski noktasına geldiğini gördük.
Tansel Hocam, süremizin son 2 dakikaya girmiş durumdayız.
Ancak
Bir dakikada toparlayabilirsek çok memnun oluruz.
Tabii ki. Burada Mart ayındaki Fed'in faiz kararına kadar bu şekilde dalgalı bir süreç olacağını düşünüyoruz. Bu tip kötü haberlerin gelmesiyle kıymetlerde düşmeler yaşanabilir. Ancak burada farklı bir dönemdeyiz. Bu dönemin en önemli özelliği 2018'deki düşüşten farklı olarak NFT'ler var. NFT'ler şu anda Ethereum pazarının en önemli işlev gören varlıkları. Metaverse kavramı var. Ve bir de son olarak da oyunlar artık NFT'leri ve tokenları kendilerine dahil ediyorlar. GameFi diyoruz buna. Bu üçünün varlığıyla hani çok sert bir ayı piyasasına girmeyeceğimizi düşünüyoruz. Ancak tüm yatırımcılarımıza özellikle bu Mart dönemine kadar dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz. Bu haftalıkta vereceğimiz bilgiler bu kadar.
Evet, Tansel Kaya'ya aktardığı değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere hocam. Evet, tabii bunların yatırım tavsiyesi olmadığını özellikle altını çizmek istiyoruz. Hocam.